Arkadaşlar hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim kremalı, çok güzel, farklı, hoş bir sütlaç tarifim var. Fırında sütlaç hazırlayacağız. Böyle kremasıyla şekerini hepsini güzelce karıştırıp içerisine dökeceğiz. Tam ölçüyle güzel bir tarif. Muhakkak bu şekilde de bir kere de olsa sütlacınızı yapmanızı tavsiye ederim. Çok büyük olmadan evimizdeki şöyle orta boy çay bardağıyla bir çay bardağı pirinci ıslattım, güzelce yıkadım. İçine alıyorum. İçerisine iki su bardağı klasik bardaklarla suyu ilave edip ocağın altını yakıyorum. Orta ateşte ara ara karıştırarak pirinci öncelikle haşlıyorum. Bu su iyice çekene kadar haşlayın. Zaten bu su çektikten sonra pişmiş olacaktır. Pirinç neredeyse artık suyunu çekti. Biraz daha çektirirsem bu sefer dibine tutacak. Bu kadar yeterli. Şimdi içerisine bir litre sütü boşaltıyorum. Ben e, inek sütü kullanıyorum arkadaşlar. Açık süt kullandığım için öncesinde kaynattım. Ondan dolayı tencerenin içerisinde. Şimdi ocağın altını orta ateşe getirip ara ara böyle karıştıracağım. Bu burada böyle kaynasın bir iki taşım. Ben hemen sosunu hazırlamaya başlayayım. Ondan sonra sosunu döküp fırınlayacağız. Süt orada kaynarken ben hemen e, böyle bütün şekeri, nişastayı hepsini bir araya karıştıracağım kremayı. Bir su bardağı süt ilave ediyorum. Bir su bardağı toz şeker. üç yemek kaşığı çok aşırı tepeleme olmadan nişasta. Böyle çok aşırı tepeleme doldurmayın. Bu sefer çok katı olur. Bir paket vanilya ve bir paket krema ilave ediyorum. Arzu etmezseniz kremayı katmayabilirsiniz. Ama bu sütlaçın özelliği kremalı olması. Şimdi bunları güzelce bir karıştırıp iyice dağıtıyorum. Direkt bunu içerisine döküp bir taşım kaynatacağım. Ondan sonra fırınlayacağım.
Yeterli. Şimdi alıp süte dökeyim. Bir beş dakikadır böyle ara ara karıştırarak kaynatıyordum. Artık hazırladığım sosu şöyle son kez karıştırayım. Yavaş yavaş altını kısayım. İlave edip karıştıracağım. Muhakkak bir taraftan da karıştırın. Bu şekilde denemediyseniz sütlacı lütfen bir kere deneyin. Harika oluyor. Böyle hepsi birbirine güzelce yiyor şekeri falan. Şimdi bir beş dakika daha böyle kısık ateşte ara ara karıştırarak kaynatacağım. İyice pirinç, süt hepsi birbirine özleşmesi için kıvamını aldı. Birazcık benim yaptığım sütlaç hafif sulu oluyor. Sonrasında fırına gittiğin, girdiğinde tam böyle kıvamında oluyor arkadaşlar. Beni eğer ki hem buradan hatırlatmış olayım. Instagram'dan takip etmeyenler varsa Instagram'dan Seval alt tire mutfakta olarak takip alabilirsiniz. Orada da hikayelerimde böyle sütlaçlar yapıyorum. Mutfağımda yemekler hazırlıyorum yani. E, Ela'yla da geçirdiğim vakitleri şahitlik yapabilirsiniz. Çok da eğlenceli geçiyor. Muhakkak takibe almanızı tavsiye ederim. Şimdi altını biraz orta ateşe getireyim. Kaynayana kadar karıştırayım. O orada kaynarken size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Nişastanın koyacağınız kıvam çok önemli. Eğer böyle tepeleme diyorsam böyle daldırıp bu tepelemedir. Silme olursa bu şekilde, yani tepeleme olmadan, bir de normal kaşık var. Böyle daldırdığınız zaman bu. Ben bu şekilde koydum arkadaşlar. Yani tepeleme böyle dolu dolu değil. Şöyle kaşığı daldırıp hafif silkeleyin, tamamdır. Bununla üç yemek kaşığı dolusu nişasta ilave ettim. Eğer az katarsanız bu sefer çok az olur, çok sulu olur. O yüzden lütfen kaşık ölçüsüne çok dikkat edin. Şimdi şöyle bir kaynatayım. Kaynamaya başladı. Birkaç taşım, yani bir üç beş dakikada kaynatmanız yeterli. Çok aşırı da kaynatmayın. Yeterli artık. Ocaktan alıp hemen kaplara dökeyim, fırınlayayım. Ben böyle güveç kaplar kullanacağım. Hemen içerisine eşit bir şekilde dağıtayım. Şöyle bir karıştırın. Dibine pirinç çünkü çöküyor. Ve içerisine boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı birazcık cıvık ama biraz sonra hele ki dinlendiğinde ertesi gün çok daha güzel oluyor. Yeterince böyle çok kenarlarını saçmadan dolduruyorum.
Ortalama bir altı ile sekiz kap arası çıkıyor. Çok aşırı doldurursanız altı tane, yedi tane çıkar. Doldururken böyle bir tabak kullanırsanız kenarlara sıçramaz. Sütlaçların hepsini doldurdum. Böyle tam sekiz tane çıktı. bir litre süt kullandım ama bir bardak süt da bir bardak da krema daha kullandığım için tabii ki daha fazla çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen hemen yarıya kadar suyu dolduruyorum. Fırınınızın en üst gözüne iki yüz derece ayarlıyorum. Böyle en üst nereye koyabiliyorsanız en üste doğru koyun. Üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Sütlacı fırından çıkardım. Tam yarım saattir dışarıda bekliyordu. Çok güzel üzeri kızardı. Hemen hemen bir on beş yirmi dakikada kızardı. Şöyle bir servis tabağına alacağım. Harika oluyor arkadaşlar. Şimdi biraz soğusun. Sizlere kıvamını da göstereceğim. Daha çok sıcak. Üzerini çok öyle süslemeyeceğim. Sadece şöyle fındık kırıkları koyacağım. Siz de arzu ettiğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz Antep fıstığı, fıstık tozu, isterseniz Hindistan cevizi, ceviz, ne istiyorsanız süsleyebilirsiniz. Şimdi birazcık sütlaçlarımı dolaba kaldırayım. Güzelce soğuduktan sonra sunumunu yapayım. Görüntüsü çok güzel değil mi arkadaşlar? Bekledikçe sütlaç daha kıvamını alır ve şöyle salladığınızda katı olmadığını anlamanız için salladığınızda oynaması gerekiyor. Daha güzel olduğunu gösterir. Şimdi dolaba kaldırıp dinlendireyim. Çok fazla bekletemesem de şöyle sizlere kıvamını göstereyim. Daha sıcak bile hemen hemen bir, bir saat anca bekletebildim. Şöyle kıvamı falan tam istediğim gibi arkadaşlar. Harika olmamış mı sizce? Bakın çok güzel oldu kıvamı. Ne çok katı ne de çok cıvık. Tam istediğim gibi. Pirinci de çok fazla değil. Lütfen mutlaka bu sütlacı deneyin. Birden ona kadar da puanlarınızı bekliyorum.
Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.